Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere arkadaşlar Pekka'yı açtım. Bir önceki videoda söylemiştim Pekka açtığımı. Bugün sizlerle Pekka saldırısı yapacağız. Arkadaşlar e, golemimin seviyesi düşük olduğundan dolayı belki bu kadar etkili bir saldırı yapamayacağız. Ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar. E, dalalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben güzel bir köy bulana kadar videoyu durdurup güzel bir köy bulun, güzel güzel köy bulduğumda da e, videoyu devam ettireceğim. Durduruyorum şu anda videoyu. Evet arkadaşlar şu anda e, orta derecede bir köy bulduk. Denemek amaçlı arkadaşlar. Daha önce hiç yapmadım bu saldırıyı. Yani bu saldırı türünü. Yani anladığım kadarıyla golemimizi alacağız şuradan. Arkadan büyücüler. Şuraya bir tane zehir. Duvar kırıcıları. Pekkalarımız. Çok heyecanlıyım. Allah, salışı bile güzel ya. Şöyle öfkemizi atalım daha güzel girmeleri için. Büyücülerimizi de salalım. Arkadaşlar yani çok güzelmiş yani bu Pekka ile saldırma duygusu. İlk defa yap yapıyorum. Önceden çok hayal ettim yapmayı. Şöyle öfkeye salalım, öfkendirelim, öfkendiri söylemedim arkadaşlar, neyse. Atayım şöyle, şifamızı da atalım. Barbar kralımız için. Büyücüler akın ediyor zaten köye. Basit bir şekilde aldık. Yani çünkü köy zayıftı. Bence güzeldi yani. Ee, anladım ki daha etkili saldırılar yapabilirim bu düzenle. Bu düzenle e, başka videolarda da çekmeyi düşünüyorum. Yani video gelecek Pekka saldırısı ile ilgili. Ee, kesin aldık. Yani alacağız Allah izin verirse. Ee, aldık yani, diyecek bir şey yok. Güzel yani, çok hoşuma gitti. Daha önce hiç yapmadım. Ganimeti de iyi zaten. Ee, duvarlarımı yapayım. Belki yeter para. Diğer videoda yapamadık. Fail oldu. Ee, şöyle koyalım. Yetmiyor. Anlıyorum yani, sıkıntı var parayla ilgili. Ee, en azından şeyi basayım ya. Bunlar da parayla ya. Kamplarım yok. Ee, diyecek bir şey yok yani, yapacak başka bir şey yok. Gösterdim sadece. Bununla ilgili bilgilendirme videosu gibi düşünün bunu. Yani bununla ilgili videolar gelecek. Onu söyleyeyim size. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.